Selamünaleyküm. Yasemin Dünyası'na hoş geldiniz. Burada çileğim var. Dün akşam şekerlemiştim biliyorsunuz. Hemen ocağın üstüne alıyorum. Kapağını kapatalım. Kaynasın. Kaynayınca altını kısacağım. Şöyle koyalım. Şimdi kahvaltı hazırlığına başlayalım.
Arkadaşlar, çilek reçelim oldu. Şöyle göstereyim size. İçerisine limon da koydum, az bir şey. Sıktım. Şöyle kıvamı çok güzel. Cam saklama kabına aldım. Soğumasını bekliyorum şimdi. Daha sonra yine görüşürüz canlarım. Arkadaşlar, elime poşetimi aldım. Bahçemde ilk defa fasulyelerim, taze fasulyelerim fasulye vermiş. İnşallah onlardan biraz kopartayım. Akşama da yemeğini yapmak istiyorum. Daha sonra yine görüşürüz.
Evet arkadaşlar, ben semizotu ve sarımsak, daha sonra bir iki tane sanırım bamya buldum ve fasulyemi aldım. Şöyle sarımsaklardan da 3 tane çıkarttım. Şuraya koyayım hemen. Semizotlarım da burada. Şöyle akşama salatasını yapacağım. Tabağa koyayım. <laughs> Fasulyelerim çok az ama türlü yemeğini yaparım diye düşünüyorum. Şöyle yine iki tabak çıkar herhalde. İçerisine patlıcan, patates de koyunca şöyle bir avuç. <laughs> Ay çok tatlı. Burada iki tane de bamyam var. 2, 1, 2, 3 taneymiş. Şöyle bamyalarım. Çok şekerler. Allah'ım ağız tadıyla yemeği nasip etsin inşallah. Cümlesine de bize de inşallah. Bu daha başlangıç. Fasulyelerim sırımlı çıktı benim. İnşallah güzel olur bunlar. Aslında pek de sevmem aslında ama eşim aldığı zaman hiç böyle sırımlı olduğunu falan da söylememiş satan kişi. Bakalım pişirince nasıl olacak. İnşallah güzel çıkar. Yani şöyle yapalım. Fasulye çok güzel demiş ama satan kişi, bakalım. İçerisine biber, domates de koyarım. Bol soğan, sarımsak. Semizotlarını da yoğurtlu sarımsaklı salatasını yaparım.
İnsan bahçeden toplayınca daha bir heyecanlanıyor, daha bir mutlu oluyor, seviniyor. Bir de yanlış hatırlamıyorsam ikinci defa ektim ben bahçeme birkaç sebze. Daha önce biber ekmiştim bir defa. Ben sebzelerimi böyle doğradım arkadaşlar. Fasulyelerimi böyle yaptım. Uzunlamasına seviyorum ben. Patlıcanı da şu sap kısmını kesmedim. Annem hep burasını böyle yapar. Ben de çok severim. Şu kısmı yeniyor. Şu gösterdiğim yeri. Çok güzel olur. Buraya soğanı koydum. Yağda kavruluyor. Biraz kavrulsun. Ondan sonra salçasını ve malzemelerini koyacağım içine. Salçasını koydum. Domates, biber karışık koydum. Bir tatlı kaşığı kadar da sarımsak koydum arkadaşlar. Benim hazırda var sarımsak. Ondan koydum. Şimdi içine malzemelerini atıyorum. Biraz kavuracağım. Şimdi biraz tuzunu atıyorum. Kavruldu bayağı. Şöyle tuzunu atalım. Biraz da şeker atıyorum arkadaşlar. Şeker burukluğunu alıyor. Şöyle. Şöyle bir karıştıralım. Ve içine şimdi de domateslerini koyacağım. Evet. Domateslerini de şöyle koyalım. Kapağını kapatalım. Burada da şehriyeli bulgur pilavı yapıyorum. Şehriyelerim bayağı kızardı şöyle. Bulgurunu yıkadım. Onun suyunu süzülmesini bekliyorum. Hemen içine atacağım. Bulgurunu da attım. İyice kavuralım. Üstüne de güzel bir sos yapacağım. Piştikten sonra yani. Bulgurum iyice kavruldu. Suyunu koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim.
Oldu. Altı kısık ama yine de çok harlı bir şekilde oldu. Çok patladı. Şöyle karıştıralım. Tuzunu atmadım. Tuzunu da atayım. Tuzunu da atıp karıştırdım. Hemen kapağını kapatıyorum. Şimdi türlü yemeğimize bakalım. Türlü yemeğimize de hemen su koyacağım. İyice kavrulmuş. Fazla koymayacağım. Fazla sulu olmasın. Şöyle bir karıştıralım. Evet, bu yeterli. Bunu da kapağını kapatıp güzel bir şekilde pişsin. Altları kısık hepsinin. Şimdi sosunu yapıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Burada eriyor. İçine nane ve karabiber koyacağım. Karabiberini koyuyorum. Nanesini de atıyorum. Şimdi biraz karıştıralım. Sosumuz oldu. Kapattım altını. Hemen üstüne dökelim. Bu yeterli olacaktır. Ve karıştıralım. Evet arkadaşlar. Karıştırdım iyice sosunu. Şimdi biraz demlensin.
Soframızı hazırladık. Şehriyeli bulgur pilavı ve türlü bahçeden fasulyeleri toplamıştım. Ve bahçeden topladığım semizotlarım şöyle çok güzel oldu. Kızımla beraber yiyeceğiz bakayım bugün. Bize afiyet olsun. Yanında da acı biberlerim. Herkese hayırlı akşamlar. Gece saat şu an 11'e geliyor arkadaşlar. Ve eşim tatlı bir şeyler istedi. Hemen ben pudingi koydum ocağa. İçerisine hemen sütünü koyup pişireceğim. Bisküviyle karıştırıp kuplara koyacağım. Ben yapmaya başlayayım.